Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkamdaki gördüğünüz evin içine gireceğiz. Bu ev terk edilmiş. Her şey olabilir. Fare, yılan, akrep, her şey olabilir. Başlayalım. Gel. İlk önce çatıya girelim. İlk önce çatıya gireceğiz. Sonra etrafına döneceğiz. Sonra içeri. Burada hiçbir şey yok mu? Her şey yolunda da. Bak şu. Gel bakayım, burası sanki kopmuş gibi. Bir şey yok ama. Burada da aynı bir şey var. Ama ilk önce sizden bir like istiyorum. Bu kadar kendimizi tehlikeye atıyoruz ya. Neyse. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Gel. Hemen. Etrafına döneceğiz şimdi. İlk önce şuradan beri başlayacağız. Bak gördüğünüz gibi çok kötü bir ev. Ama biz buraya gireceğiz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Kapısı da azıcık da kapalı. Kırık azıcık. Şimdi şöyle evet. Gel buradan gidelim. Gel. Ama çok koyu. Ayağıma ayakkabı giydim bir de. Tavla. Bir de aşırı sıcaklık var. Yanıyor neredeyse ya. Aşağıdan gidelim. Şirket görüyor musun? Böyle. Şurası da var. Bak camları kırık da. Hiç bakmayın. <laughs> Ah. Allah o kadar kayıyor ki. Gördüğünüz gibi evin içinde ağaç mı girmiş? Ne olmuş? Gördüğünüz gibi ya. İçinde ağaç mı giriyor? Bu nasıl be? Araba mı var? Ağaç mı? Abo. Devam edelim. Yumurta ağacı içine girmiş. Bak görüyorsunuz. Bak. Görün. Ağaç tuvaleti girmiş. Arkadaşlar eve gidelim artık. Bir de bu da altında bir şey yok değil mi? Yok burada bir şey. Ya.
Çek kameranı oraya. Çek. Çok bir şey yok arkadaşlar. Evet. Ben gördüm zaten orayı. Şimdi eve girme zamanı. Evi çek. Görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi. Kamera şuradan geçebilirsen geç. Oğlum bak bu. Arkadaşlar ne? Sen şuna bak. Şuna. Aa! Aa! Kaç kaç. O da neydi ya? O da yılan gibi gerçekten bir şey var simsiyah. Nerede lan bu? Oğlum burası ne? Nerede o? Hemen çek çek. Hiç yerde yok. Gidelim arkadaşlar. Bak görüyorsun arkaya bak. Hemen bir çektiğimde kopuyor. Oğlum bir şey oldu. Hadi küçük bir şey yok. Bak çekiyoruz. Şey oluyor. Çekiyoruz şey oluyor. Bu zaten bak şimşek. Gördün mü? Çıkacağım mı? Bak buraya görüyor. Bak kanka. O ne lan? Gördünüz mü? Böcek gibi bir şey vardı. Şimdi de kapatalım. Neyse. Oyalanmayalım. Gel. Gel. Kolay var gel. Bak. Böyle de. Evin prizlerine bakın. Tüp falan var. Tabak bir var. Şey. Arkadaşlar bir var. Oğlum bu ne? Bir şey yemiş lan bunu. Fare nedir? Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bir like gelirse böyle daha çok korkunçuna gideceğiz. Köpek mi olacak, kamera ama bir like istiyoruz sizden. Evet. Şu an. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum yatak var, her şey var lan, bu nasıl bir yer? Bir tek azıcık işte başka bir şey yok. Var bu neresi bu evet? Var bu çok galiba. Işığımız da olsa iyi oldu da. Neyse. Tamam.
Kamera alıyor. Burası bak çatlamış bir yer. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Tut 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 ediyor. Yukarılara bakın bak, tavanlara bak. Son kez bir kere daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, gelin şuraya bakın. Gördüğünüz gibi TV, tavan, çift tavan, her şey var. Vallahi her şey dağılmış gördüğünüz gibi. Evet. Buraya geç. Hı? Gördüğünüz gibi pil yok. Arkadaşlar bak bak görüyor musunuz? Demirler çıkmış yerinden ya. Gördüğünüz gibi her şey var. Havlu, şey, tava. Ayakkabının yarısı ve ayakkabıya baksanıza arkadaşlar ya. Neyse gibi. Aa, bu ne? Arkadaşlar devam edelim. Son kez her şeyi son kez yaptık. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ah, çok daha değil ki. Arkadaşlar ASM yapalım. Böyle. Neyse. Son kez araştırdığımıza göre arkadaşlar şuralar açıyor arkadaşlar, hiç bakmadık buralara. Gördüğünüz gibi her şey var. Bak bunu buraya koyacak ama düşecek de. Neyse. Bak sallanıyor. Gördüğünüz gibi bunu yapmışlar neyse. Yani kırılmış kırmışlar. Tuvalet şey değil mi lan bu? Böyle basıyor. Babamız yapıyoruz. Ama neyse. Bu kopmuş yerinden. Yemin ederim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Burada hatırlatayım. Yine de beğenmeyi unutmayın. Cidden burada bir like gelirse söylediğimiz gibi bir tane köpek eve gideceğiz. Hem de akşam bir de kamerayı eve. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.